İşlem tamamlanana kadar montaja tabi olan bir makine ön iki yüz elli sekiz hesaplara yapılmakta olan amortisman hesabına alınmalı. Tamamlandıktan sonra ilgili iki yüz yedi, sekiz yüz yedi, iki yüz yedi, sekiz yüz yedi ilgili hesaba alınması gerekiyor. Amortisman ayırmak vuku'a göre ihtiyari değil mi? Mutlaka ayırmak zorunda değiliz. Ama tekste muhasebe sistemine göre ayırmamız gerekiyor. Ayırmadığımız zaman muhasebe sistemi uygulama genel tekniğine ters düşmüş oluyoruz. Ee, bundan dolayı biz ayıracağız ama gider yazmayabiliriz. Gider yazmadığımız tutarları da satışımızda dikkate alarak yine nazım hesaplar kullanarak e, kazancımızı ona göre belirleyebiliriz. Boş araziler, arsalar yıpranmaya tabi olduğu düşüncesinde değiliz. Onun için onları da amortisman ayırmıyoruz. Ama bu arazi tarım arazisi ise ve işletme nakline karşıysa amortismana tabi tutacağız. Yine iktisadi ve teknik bütünlük anlamında sekiz yüz seksen lira, biliyorsunuz sekiz yüz seksen liranın altında olan devir araçları doğrudan gider yazabiliyoruz. Ama şuna bakmamız gerekiyor. Yani birden fazla iktisadi kıymeti kullanabiliyoruz. Teknik bütünlük anlamında, yani birisi olmadan diğerinden beklenen hizmeti, üretimi, amaca hizmet edebiliyorsa farklı yöntemler uygulayarak e, giderleştirebiliriz veya amortisman uygulayabiliriz. Ama bir teknik bütünlük söz konusuysa, işte en basit örnek lokantadaki kaşık çatal örneklerini verirler. Onlar tek başına küçük bedellerdir ama toplamı değerlendirilir. Toplamı sekiz yüz seksenden büyükse e, faydalı ömrüne göre amortismana ayırmamız gerekiyor. Amortisman yöntemimizi serbestçe seçebiliyoruz. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, geçici vergi dönemlerinde bir, iki, üç, dört azalan bakiyeler usulü amortismanı seçebiliriz. Ama kurumlar vergisi veya gelir vergisi vergisi verirken bu yöntemden vazgeçebiliriz. İlla ki aynı yöntemi uygulamak durumunda değiliz. Ama şunu biliyoruz. Azalan bakiyeler usulü amortisman sistemini seçtiğimizde normal amortisman sistemine geçebiliyoruz. Ama e, normali seçtikten sonra azalan bakiye usulüne geçemiyoruz. Ama ilk, ilk dönemde geçici vergi dönemindeki kullandığımız yöntemi illaki dönem sonunda kullanacağız diye bir şey söz konusu değil. Nasıl giderleştiriyoruz? Şuna dikkat etmemiz lazım. Aralık ayında bir makine aldık. yedi yüz otuzda takip ederiz amortisman giderlerini. Ama bir senelik amortisman hesaplama hakkımız var değil mi? Kıymetli otomobiller hariç, kıymetli otomobiller amortismanlarını kısa döneme göre hesaplıyoruz. O yedi yüz otuz hesaptaki amortismanımızı doğrudan Aralık ayındaki hesapladığımız bu yıllık amortismanı mamulün maliyetine eklediğimiz zaman ne yaparız? O mamulün maliyetini gereksiz yere çok fazla şişirmiş oluruz değil mi? Aralık ayının amortismanından değil, bir yıllık amortisman ayrı verdiğimiz için. Hemen bir zaten vergi planlaması. on bir ayın amortismanını altı yüz seksen çalışmayan kısım ve giderlerine alarak bir aylığını üretimli mamulün maliyetine yazarak imalatımızı tamamlayabiliriz.
Yine eğer biz satış tutarımız defter değerimizden küçükse gider, fazlaysa gelir anlamında. Küçükse zarar yazıyoruz. altı yüz seksen dokuz. Bakın kaynağı kabul edilmeyen gider değil. Diğer olağan dışı gider ve zarar hesabını yazdık. Büyükse kar elde ediyoruz. Bunu ya altı yüz yetmiş dokuz hesaptan raporlarız ya da yenileme fonu müessesesini kullanaraktan elde ettiğimiz karı ya üç sene öteleriz ya da yenilediğimiz takdirde yeni aldığımız amortisman tabi sabit kıymetin amortismanını bu hesaptan düşmek üzere devam ederiz. Evet, şartları bilanço hesabına göre defter tutmamız gerekiyor yenileme fonunu ayırabilmemiz için. Hemen bakılıyor. Yani sizin yenileme fonunda bir hesabınız varsa vergi müfettişi mutlaka onunla ilgili bilgi sistemi istiyor. Bir, yenileme fonu ayırabilmek için işletmenin bir girişimde bulunmasını istiyor. Satılan amortisman tabi sabit kıymet neyse aynı türden bir şey almamız gerekiyor. Kamyon satmışsak kamyonu alacağız, makine satmışsak yeni bir makine almamız gerekiyor. Girişimde bulunmamızı istiyor. Ne yapacağız? A-, araba mı alacağız? Gidip bir iki tane acenteden proforma fatura istesek, fiyat teklifi alsak veya işte bu aracımızı satmak üzere bir yönetim kurulu kararı almış olsak bu bizim için bir girişimde bulunmuş olduğu anlamına geliyor.
Buna ilave. Arkadaşlar, şehir dışında bir fabrika binası sattığımızda biz bir bina alacağız tekrar dediğinizde, şehir içinde bir bina aldığınızda buna bir bina bina diye düşündüğünüzde biri şehir dışı, biri şehir içi ve buna yenileme fonu ayıramazsınız.
Hızlı olayım.
Hep bina kavramı giriyor. Biri fabrika binasıdır, biri atölyedir, biri iş yeri merkez binasıdır. İkisi yenileme fonuna girmiyor bina kriterine bakarak.
Tür değişikliği söz konusu.
Tür değişikliği bu kabul edilmiyor.
Peki ben fabrikamı satıp Kırklareli'ndeki fabrikamı sattım, geldim İstanbul'da fabrika alacağım.
Atölye açamazsınız. Fabrika açabilirsiniz. Ama şehir dışı, şehir içi, bina, fabrika, atölye, fabrika aynı şey.
Teşekkür ederiz. Evet. Tabii ki yani aynen şey örneği gibi kamyon sattık, kamyon alacağız, otobüs sattık, otobüs alacağız. Yine e, beş yüz dokuz hesabı nasıl çalıştıracağız? Sattık, elde ettiğimiz karı beş yüz dokuz hesabı aldıktan sonra yeni aldığımız amortisman tabi sabit kıymetin amortismanını hesaplıyoruz. Hesapladığımız amortismanı yedili hesaplara değil beş yüz dokuz hesaptan düşmek üzere kaydımızı yapıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Burada sıkıntı şu. Maliye diyor ki siz bu amortisman tabi sabit kıymeti sattığınız tarihten itibaren üç yıllık süreyi başlayacaksınız. Danıştay diyor hayır, bu üç yıllık süre tam yıldır. Takip eden yıldan itibaren üç yıllık süre başlangıç söz konusu oluyor. İşte ben iki bin on beş yılında satmışsam bir makineyi maliye en geç otuz bir on iki iki bin on yediye kadar yerine yeni makine almamı istiyor. Almamışsam iki bin on yedi yılının